Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bu videomuzda Cumhurbaşkanlığı sistemini anlatacağız. Cumhurbaşkanlığı makamını anlatacağız. Videoya başlamadan önce şunu net bir şekilde belirtmem lazım. Hükümet sistemimiz iki bin on yedide değiştiğinden beri Ö S Y M her sınavda Cumhurbaşkanlığı bir soruyor. Yani bizim Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçtiğimizden beri bunu mutlaka soruyor. En fazla iki videoda anlatacağımız bir kısım Cumhurbaşkanlığı ve bu yüzden de şunu unutmayacağız. Yani bu iki videodan bir soru gelecek. Net, kesin bilgi yayalım yani. Bu yüzden değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanlığı kısmına birazcık daha bir ne yapmamız lazım? Odaklanmamız lazım. Şimdi ilk başta Cumhurbaşkanlığı iradesinde seçilme yeterliliği vesaire gibi kısımları bir konuşacağız. Burada bakın ilk başta Cumhurbaşkanlığı seçilme yeterliliğinde değerli arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta, bir basit basit başlayalım. Seçilme yeterliliği bizim için özü itibariyle milletvekili seçilme yeterliliğiyle aynı. Yani ana yapı itibariyle, ana çatı itibariyle aynı. Fark şurası ama. İşin özü itibariyle fark şurası. Yaş ve eğitim şartı. Yani ne demeye çalışıyoruz burada değerli arkadaşlarım? kırk yaş, kırk yaşını tamamlamış olmak bir dini teamül, daha önce de konuşmuştuk. Diğer kademe değerli arkadaşlarım bizim için ne? Yüksek öğrenim. Cumhurbaşkanı'nın yüksek öğrenim yapmış olma yükümlülüğü var. Bu ikisi dışında değerli arkadaşlarım geriye kalan her şey milletvekili seçilme yeterliliği aynı. Yani onun dışında geriye kalan tüm o işte adli kayıtlar, işte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması vesaire vesaire. Hepsi bizim için o kademeyle aynı değerli arkadaşlarım. Şimdi bu kademe bizde seçilme yeterliliği burası tamam. Bunu koyduk kenara. Devam edeceğiz hadiseye şimdi. Bunlar adaylık, yani Cumhurbaşkanı'nın adaylık noktasını aradığımız şartlar. Peki Cumhurbaşkanı'nın görev süresi bizim için ne kadar değerli arkadaşlarım? beş yıl. Yani soru size Cumhurbaşkanı'nın görev süresi ne kadardır diye gelirse beş yıl diyoruz. Ama Cumhurbaşkanı en fazla kaç defa seçilir derse değerli arkadaşlarım beş artı beş noktasına gideceğiz. Yani Cumhurbaşkanı'nın seçilme yeterliliğinde bu en fazla ne kadar olur derse dediğimiz gibi beş yıl artı beş yıl noktasına gelecek. Peki yani iki defa en fazla. Şimdi devam edeceğimiz noktada, devam edeceğimiz kademede Cumhurbaşkanı'nın sorumluluklarından birazcık bahsetmemiz lazım. Bakın, Cumhurbaşkanı'nın iki bin on yedi düzenlemesine kadar siyasi parti üyesi olması yasaktı. Yani Cumhurbaşkanları bir siyasi partinin üyesi olamazlardı. Ama iki bin on yedi düzenlemesiyle Cumhurbaşkanı bir siyasi partinin üyesi olabiliyor değerli arkadaşlarım. Bu yüzden de artık siyasi tarafsızlık noktası kalktı.
Ama hukuki tarafsızlığı var. Yani Cumhurbaşkanı yaptığı işlemlerde ne olmak zorunda değerli arkadaşlarım? Hukuken tarafsız olmak, eşit olmak vesaire zorunda anayasa hükmüne göre. Bu yüzden siyasi sorumluluk noktasında artık tarafsız değil ama hukuki sorumluluk noktasında konumunu hala koruyor değerli arkadaşlarım. Bu yüzden hukuki sorumluluk veya tarafsızlıkta eşitlik ilkesine yine ne yapmak zorunda? Riayet etmek zorunda. Ama siyasi parti üyeliği artık serbest. Peki Cumhurbaşkanlığı adaylığından bahsedelim birazcık da değerli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanlığı adaylığı faslından birazcık bahsedelim. Nedir oradaki durum? Şunu söyleyeceğiz. Şimdi aday olabilenler belli. Ama Cumhurbaşkanlığı kimler aday gösterebilir? Önce bir ona bakacağız. Aday gösterme kriterine bir bakacağız değerli arkadaşlarım. Birincisi siyasi parti grupları. Yani şimdi grup noktasında yirmi milletvekili bir araya geldiğinde siyasi parti grubu oluşturuyor ama buradaki grubun ekstra bir özelliği var. O yirmi milletvekilinin aynı partiden olma yükümlülüğü. Yani hatta bu Meral Akşener vakasında belki hatırlanır değerli dostlarım. İşte beş milletvekiline sahipti Meral Akşener, Cumhurbaşkanlığı adaylığını bir hatırlayın. Orada C H P'den on beş vekil istifa edip İYİ Parti'ye geçmişti. Neden böyle bir şey yapıldı? İYİ Parti'den yirmi milletvekili sağlansın diye değerli arkadaşlarım. Bu yüzden burada siyasi parti grupları Cumhurbaşkanlığı aday gösterebilirler. Bu bir. İkinci kademe bizim için. İkinci refleks. Burada parti grupları faslı tamam. Yani buradaki kademe bizim için tamam. İkincisi yüz bin seçmen imzası. Yani yüz bin seçmen imzasıyla da değerli arkadaşlarım ne yapılabilir? Aday gösterilebilir. Yani bak bunlardan her birisiyle aday olunabilir değerli arkadaşlarım. Hani üçü de olacak anlamı değil. yüz bin seçmen bir araya geldi, dedi ki işte bir metne imza attılar ve bu Yüksek Seçim Kurulu'na sunuldu. O kişi Cumhurbaşkanlığı adaylığına girebilir ki zaten hani e, popüler olan kişilikler anlamında en kolay aday gösterme faslı bu olur. yüz bin seçmen iradesi. Üçüncü kademe değerli arkadaşlarım. Son genel seçimde oyları toplamı yüzde beşi bulmuş parti veya partiler. Son genel seçimde oyları toplamı yüzde beşi bulmuş parti veya partiler. Bunlar bir araya gelerek veya tek parti yüzde beş oy aldıysa tek parti ne yapabilir değerli arkadaşlarım? Aday gösterebilir. Bir kez daha söylüyorum. Son genel seçimde oyları toplamı yüzde beşi bulmuş parti veya partiler adaylık noktasına gidebilirler. Oraya da dikkat.
Peki bu evrede tamam bizde değerli arkadaşlarım. İşte bu kişiler adaylık kademesini sağlıyorlar. Şimdi geldik neye? Seçim faslına. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçim bandı bizim için ne olacak değerli arkadaşlarım? Kaç gün içinde olacak? kırk beş gün. Yani nedir oradaki durum? Cumhurbaşkanının seçim bandı Cumhurbaşkanının görev süresinin dolmasından önceki kırk beş gün içinde tamamlanmalı. Ha, olağanüstü durumlarda ne diyor? Olağanüstü durumun gerçekleşmesinden sonraki kırk beş gün içinde tamamlanmalı diyor. Bu yüzden Cumhurbaşkanının seçim süreci kırk beş gündür. Oraya da dikkat. Bunu da belirlemiş olalım bu kırk beş gün faslını. Şimdi kimlerin aday olabileceğini konuştuk. Burası tamam. Kimlerin onu aday gösterebileceğini konuştuk. Burası da tamam. Seçim bandının nasıl olacağını konuştuk. Şimdi seçim süreci nasıl yapılacak? Bir de onu konuşalım değerli arkadaşlarım. Burada bir dip bilgi şunu da söyleyelim. Olağanüstü bir durum gerçekleştiyse mesela, Cumhurbaşkanının istifası, işte düşürülmesi, işte vefatı vesaire gibi bir durum olduysa bunun gerçekleşmesinden sonraki kırk beş gün içinde tamamlanmalı demiştik. Heh, çok dip bir bilgi. Bu çok vatandaşta geleceğini düşündüğüm bir bilgi değil ama yine de söyleyeyim. Bu olağanüstü durum eğer son bir yılda oluyorsa, bu istifadır, şudur budur, görevinin bitmesine bir yıl kalalık, o son bir yıllık periyotta olursa bu süre altmış gün oluyor. kırk beş değil altmış gün. Sadece bir dip bilgi olarak onu geçmiş olalım. Şimdi seçim süreci nasıl olacak Cumhurbaşkanlığında? Cumhurbaşkanlığı seçim süreci en fazla iki turludur değerli arkadaşlarım. En fazla iki turlu. Diyor ki birinci turda geçerli oyların salt çoğunluğunu alan kişi Cumhurbaşkanı olur. Tekrar söylüyorum. Birinci turda bak, seçmen sayısının değil, kullanılan oyların da değil, geçerli oyların salt çoğunluğunu alan. Mesela kırk milyon seçmen var memlekette. Tamam. kırk milyon seçmen oy kullandı ama daha yani hepsi oy kullanmaya da gitmez bir de. beş milyonu gitmedi diyelim. Oy kullanmak hukuki bir zorunluluk olmasına rağmen bazen vatandaş gitmiyor, görüyorsunuz. otuz beş milyonu oy kullandı. E bunların hepsinin de oyu geçerli değildir. beş milyonda hatalı oy var mesela. E ne olacak değerli arkadaşlarım böyle bir durumda? otuz milyon geçerli oy var. İşte otuz milyon geçerli oyun salt çoğunluğu. Yani yarı artı biri. Ne oluyor da mesela bu örnekte on beş milyon bir oluyor gibi. Bu yüzden değerli arkadaşlarım geçerli oyların salt çoğunluğunu alan bizim için ne olacak? Yeni Cumhurbaşkanı olacak. Peki Hiç kimse bu düzeyde bir oy alamadı mesela. Yani otuz milyon geçerli oy var. Hiç kimse on beş milyon biri alamadı. on dört milyon aldı, on iki milyon aldı, üç milyon aldı, bir milyon aldı. otuz böyle dağıldı yani. Olmadı yani kısacası. E ne olacak? O zaman diyor ki takip eden ikinci pazar günü. Yani iki hafta sonra. O zaman ne yapacağız değerli arkadaşlarım? İki hafta sonra ikinci tura geçeceğiz. Takip eden ikinci pazar günü ikinci tura geçeceğiz. Nedir ikinci turdaki olay? İlk turda en çok oyu alan iki aday tekrar yarışacak. Bak bir kez daha söylüyorum. İlk turda en çok oy alan iki aday tekrar yarışacak değerli arkadaşlarım. Ne oradaki espride? Şunu söylüyoruz. Mesela on dört milyon, on iki milyon, üç milyon, bir milyon. otuz milyon geçerli oy olsun. Örnek veriyorum. on dört biri aldı, on iki biri aldı, üç biri aldı, bir biri aldı. otuz böyle dağıldı. Hiç kimse on beş milyon bir oy alamadı mesela. O zaman ne olacak? on dört ile on ikiyi yarıştıracağız ikinci turda. Yani ilk turda en çok oy alan iki aday yarışacak. İkisi arasında kim kimi geçerse. Tekrar ifade ediyorum. İkisi arasında kim kimi geçerse değerli arkadaşlarım. En çok oy mantığında. Peki diyelim ki ikinci tura iki aday girecek diye en çok oy alan. Diğer adaylar çekildi. Yani ikinci tura tek aday kaldı. E ne olacak bu durumda? E seçim olmaz değil mi? Seçim nedir? Yani dil kurumundaki karşılığıyla bile ne demek? Alternatifler arasında yapılan faaliyet. Seçim dediğin şey burası. E ne olmamış burada? Yani tek kişi kalmış. Diğer adaylar çekildi. İkinci turda tek kişi var. O zaman seçim değil referandum olur. İkinci tura tek kişi kalırsa seçim değil referandum olur. Bu durumda da değerli arkadaşlarım seçim değil referandum olursa da şunu yaparız böyle bir periyotta. Evet hayır oylamasıdır biliyorsunuz referandum. Yine geçerli oyların salt çoğunluğunu alan kişi Cumhurbaşkanı olur. Yani otuz milyon mu kişi oy kullandı? on beş milyon bir evet çıkarsa, referanduma kalırsa o kişi Cumhurbaşkanı olur. İkinci tura tekrar söylüyorum. Tek aday kalırsa referandum olur. Referandumda da salt çoğunlukla evet alan Cumhurbaşkanı seçilir. Aklınızdaki soruyu cevaplayayım şimdi. Hiç kimse salt çoğunluk düzeyinde evet alamazsa, bu düzeyde bir evete gitmezse yani, o zaman ne olacak? Yani on beş milyon bir evet çıkmadı. on dört evet on altı hayır çıktı ikinci turda. Bütün süreç tekrarlanacak. Eğer ikinci turda da seçim bir şekilde başarılı olamazsa değerli arkadaşlarım bütün süreç tekrarlanıyor. Oraya dikkat ediyoruz. O zaman toparlayacak olursak. Seçilme yeterliği, milletvekilliği seçilme yeterliliğinin aynısı. kırk yaş dengesi, yüksek öğrenim farkı sadece. Bunun dışındaki kısım birebir aynı. Cumhurbaşkanının görev süresi ne kadar derse beş yıl. Ama bu ne olur? Cumhurbaşkanı en fazla iki defa seçilebilir. beş artı beş dengesine gelir ki.
Cumhurbaşkanının siyasi tarafsızlığı iki bin on yedi düzenlemesiyle kalktı ama hukuki tarafsızlığı devam ediyor. Bu yüzden hukuken sorumluluk noktası hala var. Peki Cumhurbaşkanı bu şartı taşıyabilir adayı ama onu aday göstermesi lazım birilerinin ki adaylık kriterini taşıyıp taşımadığına da Yüksek Seçim Kurulu karar verecek. Peki kimler birini Cumhurbaşkanı adayı gösterebilir bu şartları sağlaması koşuluyla? Siyasi parti grupları adayı gösterebilir bir. yüz bin seçmen aday gösterebilir iki. yüzde beş oy oranına sahip parti veya partiler. Yani yüzde birlik oy alan beş tane parti bir araya geldi. yüzde beş olarak ortak aday, çatı aday falan derler. Hatta o Ekmelettin İhsanoğlu'yla falan göstermişlerdi geçmişte. Gösterilebilir. Cumhurbaşkanlığı seçim süreci kırk beş gün içinde tamamlanmalı. Yani mevcut Cumhurbaşkanı'nın görev süresinin bitmesinden önceki kırk beş gün içinde seçim faslı tamamlanmalı. Güzel. Olağanüstü durumlarda ise olağanüstü durumun gerçekleşmesinden sonraki kırk beş gün içinde bu kademe olmalı. Peki seçim faslı nasıl olacak? İki turludur en fazla. İlk turda geçerli oyların salt çoğunluğunu alırsa o kişi Cumhurbaşkanı olur. Onda bir problem yok. Ama unutmayın, seçmen sayısı değil, kullanılan oy değil, geçerli oyların salt çoğunluğu. Ama bu olmazsa değerli arkadaşlar, bu olmazsa ikinci turda ilk turda en çok oy alan iki adayı yarıştıracağız. İkisi arasında kim kimi geçerse, ikinci kategoride kim kimi geçerse. Buna binaen eğer ikinci tura tek aday kalırsa, yani adaylardan biri çekilirse vesaire tek aday kalırsa o zaman neye gidiyoruz değerli arkadaşlarım? Referanduma gidiyoruz. Referandum faslında da olay bizim için ne olacak değerli arkadaşlarım? Evet, hayır. otuz milyon oy kullanan kişi var. Yani otuz milyon geçerli oy var. on beş milyon bir evet'e uğraşacaksın. Geçerli oyların salt çoğunluğu. Peki referandumda da bu olmazsa, yani referandum kademesinde bu olmazsa, yani çıkmazsa bu oy yani, o zaman ne olacak? O zaman da gayet basit. Eğer referandumda bu düzeyde oy çıkmazsa değerli arkadaşlarım, bütün seçim süreci ne yapılacak? Tekrarlanacak. Bu. Peki Cumhurbaşkanı'nın adaylığını, görev süresini ve seçim sürecini konuştuk değerli dostlarım. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'na bir girizgah yapacağız. Bu teşkilat üzerine konuşup, yani teşkilata dair bir giriş yapıp değerli arkadaşlarım sürecimizi tamamlayacağız. Şimdi Cumhurbaşkanlığında en böyle konuşulan yapılardan bir tanesi bu teşkilat anlamında Milli Güvenlik Kurulu. Anayasal olanları konuşacağız değerli arkadaşlarım. Milli Güvenlik Kurulu yapılanması. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu'nda ne zaman kurduk biz bunu biliyorsunuz? bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla kuruldu. Yani M G K'nın kuruluşu bu. Askeri bürokrasiyle siyasiler aynı ortamda olsun ve ülkenin güvenlik sorunlarıyla ilgili kararlar alsınlar. İstişari bir kuruluştur. Bir danışma birimidir aslında. Ama dediğimiz gibi ana amacı nedir? Ülkenin güvenlik sorunları hakkında karar iradesidir. Peki altmış birde kuruldu. Burada nedir? İstişaridir. Kurul en geç iki ayda bir toplantı yapmak zorunda. Hani olağanüstü bir durum yoksa, bir pandemi atfı, bir şey falan olağanüstü bir durum yoksa kurul en geç iki ayda bir ne yapmak zorunda değerli arkadaşlarım? Toplanmak zorunda. Bak en geç iki ayda bir toplanmak zorunda ama. Neden bunu söylüyorum? Daha erken de toplanabilir. Süleyman Şah Türbesi krizi yaşamıştık hatırlarsınız bir dönem uluslararası yapı içinde. Orada Milli Güvenlik Kurulu bir ay içinde neredeyse dört kere toplanmıştı. Her ay bir toplantı yapılmıştı değerli arkadaşlarım. Yani periyodu kısaltabilir, uzatamaz ama ona dikkat. Peki istişari bir kurumdur. Yani kararı yine ne? Cumhurbaşkanlığı makamı alır. Ama orada askeri birimlerde olduğu için sanki bir teknik rapor sunan bir birim gibi düşünün oradaki sistematiği. Şimdi kuruldaki en ciddi soru tarzına geldik. Üyeler. Kuruldaki üye yapılanması. Şimdi kurulun başkanı konumunda kim var değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanı var. Kurul başkanı, Cumhurbaşkanı. Şimdi burada askeri kanat var. Diğer tarafta da siyasi kanat var. Askeri kanat da var, siyasi kanat da var. Şimdi askeri kanatta değerli arkadaşlarım ilk başta Genelkurmay Başkanı. Şimdi en üst düzey askeri bürokrat kim olacak? Genelkurmay Başkanı olacak. Bu tamam. Diğerinde de üç kuvvet komutanı. Diğer kademede üç kuvvet komutanı. Buna dikkat. Bak burada çok yanlış anlatılan bir kısım vardır. Jandarma Genel Komutanı iki bin on yedi düzenlemeleriyle M G K'dan çıktı. Bu doğru. Eğer size bilgi böyle gelirse, jandarma M G K üyeliğinden çıkartıldı derse doğru. Hiçbir problem yok. Ama jandarma iki bin on yedi düzenlemeleriyle kuvvet komutanlığından da çıkartıldı derse bu yanlış. Jandarma Genel Komutanı zaten kuvvet komutanı değildir. Türkiye'de üç tane kuvvet komutanı var. Kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri. Bu. iki bin on yediden önce de böyleydi. Jandarma kolluk komutanıydı. İsmi genel olan bir birim kolluktur. Jandarma Genel Komutanı, Emniyet Genel Müdürlüğü gibi. Bunlar kolluk birimleridir değerli arkadaşlarım. Ama M G K üyesiydi iki bin on yediye kadar çıkartıldı. Bu doğru. Ama kuvvet komutanı, dört kuvvet komutanı yoktu zaten. Burada iki bin on yediden önce nasıl anlatıyorduk? Genelkurmay Başkanı, üç kuvvet komutanı artı Jandarma Genel Komutanı diyorduk. O çıkmış oldu. Tamam, bilgiye dikkat edin yani. Peki siyasi kanat. Kimler olacak burada?
Cumhurbaşkanı yardımcıları olacak bir. Cumhurbaşkanı yardımcıları faslı olacak birincisi. İkincisi, bak şu an bir tane ama anayasamıza göre Cumhurbaşkanı birden fazla ne yapabilir? Yardımcı ataması yapabilir. Yani şu an bir tane olması bunun hep bir tane olacağı anlamına gelmez. Birden fazla ataması yapabilir. Cumhurbaşkanı yardımcıları bir değerli arkadaşlarım, ilk kademe. İkincisi güvenlikle alakalı bakanlıklar. Şimdi ona çok dikkat ediyoruz. Kim olur güvenlikle alakalı bakanlıklar? İlk başta Milli Savunma Bakanlığı var bir, doğal olarak en ciddi Güvenlik Bakanlığı. İkincisi İçişleri Bakanlığı var. İkinci kademe İçişleri Bakanlığı. Tamam. E bu olduğuna göre Dışişleri Bakanlığı da var. Bu da tamam değerli arkadaşlarım. Ve son evre artık. Yargılama ile alakalı konuştuğumuza göre Adalet Bakanlığı da var. İşte siyasi kanatta bunlar değerli arkadaşlarım. Gündemi Cumhurbaşkanı belirler. Yani bugün şu konuşulacak vesaire diye gündem belirlenmesi Cumhurbaşkanı'dır. Kurulun başkanı Cumhurbaşkanı'dır değerli arkadaşlarım. İstişari kararlar alır. Ama kurul eğer ihtiyaç duyuyorsa uzmanlık bilgisi sebebiyle dışarıdan birilerini dinleyebilir. Mesela diyelim ki ben işte yıllarca e, büyükelçilik yaptım Almanya'da. Sonra dedi Almanya ile ilgili bir problem oldu. Oradaki gurbetçilerimize bir saldırı oldu vesaire falan filan. Sonra M G K toplandı ve Almanya'daki bizim vatandaşlarımız olan saldırıyı konuşuyor. Bu da bir güvenlik sorunudur. Ve orada işte atıyorum Genelkurmay Başkanı dedi ki ya Özgür bu konularda efsanevi bir stratejist dedi. Vaktiyle büyükelçilik yaptı. Almanya'yı avucunun içi gibi biliyor dedi. Bence Özgür'ün dedi uzmanına başvurmamız lazım dedi. M G K beni çağırdı. Efendim dediler, M G K sizi çağırıyor, gelebilir misiniz? Dedim programıma bakayım, gelebilirim, sıkıntı değil. Gittim, rüyadayız şu an. Gittik, orada M G K'ya çıktık. Buyurun dedim, Almanya'daki sorun efendim şöyle şöyledir. Onlar da Nürnberg'de şu problem yaşanır. Berlin biraz elit gözükür ama muhafazakar yapı orada korunur. Şu böyle detayla bilgi veriyorum. Yani kurul uzmanlık bilgisine sahip kişileri dışarıdan da ne yapabilir? Çağırabilir. Ama bu kişileri çağırmış olması bu kişileri M G K üyesi yapmaz. Sadece hani mahkemeye çağrılan bir bilirkişi gibi düşünün yani. Olay bu kadardır. Peki ayrıyetten kurulla ilgili bir adam var. Onu bir konuşmamız lazım. Genel sekreter.
Cumhurbaşkanı tarafından atanan genel sekreterdir. Şimdi dikkat. Genel sekreter, M G K Genel Sekreteri. Bak bunun altını, üstünü, sağını, solunu çizerek söylüyorum. M G K Genel Sekreteri, M G K üyesi değildir. M G K Genel Sekreteri, M G K üyesi değildir. Neden? Kurul toplantılarına katılır. Üyeleri ekstra, Cumhurbaşkanı dedi ki mesela iki ay falan değil, acil bir toplansın dedi. Bütün üyeleri Cumhurbaşkanı'nın toplantı yapacağını söyleyen budur. Kurulun kararlarını basına bu bildirir. Kurulun sekreterya işlerini yapar, adı üstünde yani. Ama toplantılara katılır. Ama M G K Genel Sekreteri M G K üyesi değildir. ÖSYM'de bunu hep sorar. Koyar buradan Deniz Kuvvetleri Komutanı'nı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Dışişleri Bakanı, Adalet Bakanı, M G K Genel Sekreteri. Aşağıdakilerden hangisi M G K üyesi değildir der. Öğrenci de bu konuyu çalışmadıysa ne diyor? M G K Genel, oğlum adamın adında bile M G K var lan, bu kesin üyedir. Dışişleri, oğlum ne arıyor Dışişleri falan orada der. Aman diyeyim bak. Bu toplantılara katılır, üye değil. Yani mahkemelerde o hakimlerin önünde zabıt katipleri vardır ya, yaz kızımlar falan. Onlar da duruşmaya girerler değil mi neticede karar yazdığı için? Peki bu zabıt katipleri karar alan hakimlerden biri mi? Yok. Oradaki sekreterya işini yapıyor. Yani duruşmaya giriyor ama mahkeme heyetinden bir üye değil. İşte genel sekreter de böyledir kısacası. Genel sekreter M G K üyesi değil değerli arkadaşlarım. M G K'daki yapımız da bu. Böylece Cumhurbaşkanı'nın seçilme yeterliliğini konuştuk. Seçilme sürecini ve sorumluluklarını konuştuk. Ve teşkilatına da giriş yaptık değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videoda teşkilatını bitireceğiz. Cumhurbaşkanı'nın görevlerini bitireceğiz ve yürütme organını ne yapacağız? Tamamlayacağız değerli arkadaşlarım. Bu videoda da bizle birlikte olduğunuz için, İsem Yayıncılık'la birlikte olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle efendim.